Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün size şinav nasıl çekilir onu öğreteceğim. İlk önce şöyle bir plank gibi bir şey yapıyoruz ama ellerimiz sadece böyle dik. Arka ayağımızı dikiyoruz. Böyle ne kadar kalabildiysek kalıyoruz. Böyle duruyoruz. Ben devam ettirmedim de. Sonra yavaş yavaş şöyle yine aynı duruşu yapıp kollarımızı biraz daha indiriyoruz. Sonra kaldırıyoruz. Sonra daha çok indiriyoruz kademe kademe. Ben de tam yapamıyorum. Ben size aparatı gösterecektim şunu yani. Bunu yaparsınız 5-6 gün. Şınav çekmeye başlarsınız. Videoma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Evde kal, hayatta kal.